Sizin geçirmiş oldukları anlara hasret ve pişmanlık duyarlar. Peygamber keşke dünyada Allah'ı dostlarından daha fazla.
Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Rabbimiz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Bugün iki kardeşimizi Rabbimizin rahmetine tevdi ediyoruz. Uzaktan yakından onu son yolculuğuna uğurlamak üzere hazır bulunuyoruz. Kendileri bulundukları makamdan فَاَعْتَبِرُوا يَا اُولِي الْاَلْبَابِ, ey akıl sahipleri, bakın ve ibret alın diyor. Son yolculuğunda hepimizden bir helallik diliyor. Lütfen haklarınızı helal edin. Dünyaya ve ahirete müteallık haklarınızı lütfen helal edin. Lütfen hüsnü şehadette bulunarak mümin ve muvahhid kardeşlerimize ahirete ve dünyaya yönelik bütün haklarınızı helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı makbul eylesin.
Değerli kardeşlerim, cenaze namazı dört tekbirle kılınan bir namaz. İlk önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama, her kişi niyetine diye. İlk tekbirden sonra Subhaneke'yi ve Celle Senaük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra salli barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra cenaze namazını, cenaze namazı duasını bilenler o duayı, bilmeyenler bilmiş olduğu herhangi bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağa sola selam verip namazı bitiriyoruz. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetiyle uyun hazır olan İmam-ı Aziz'e.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu, şehitlerimizin ruhu, bu merhumların da ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Başla. Değerli kardeşlerim, cenazenin geçeceği yolu bir zahmet açalım. Allah rızası için kapatmayalım.